Yüce Honos, Yüce Honos, sizden çok önemli bir şey isteyeceğim. Burak'ın durumunu biliyorsunuz. Onun için bir şey yapamaz mısınız?
Selena, sana kaç kere söyledim. Biz dünyadaki doktorların işlerine karışamayız.
Ama Burak'ın durumunda bizim de suçumuz yok mu sizce?
Selena, yapılacak tek şey var. Gidip onun başında bekleyeceksin. Oradaki doktorlar ellerinden geleni yapacaklardır, bundan eminim. Neticeyi de bana haber ver.
Hep o Hades'in yüzünden. Peki efendim.